Dünyanın en garip ülkesi hiç şüphesiz Kuzey Kore. Ülke o kadar içine kapanık ki insanlar dış dünyadan sadece devlet televizyonu sayesinde haber alabiliyor. O kanalda da sadece ülkenin ne kadar başarılı olduğu ve her sene Dünya Kupası'nı kazandığı gibi haberler yapılıyor. Bu garipliğin arkasında komik görünüşlü ama bir o kadar da acımasız olan liderleri Kim Jong Un var. Kuzey Kore fotoğraflarına baktığınızda belki dikkatinizi çekmiştir. Kim Jong Un, Kuzey Kore'de yaşayan belki de tek şişman insan. Şu fotoğraflara bakın. Kim hariç herkes zayıf. Tabii ki bu bir tesadüf değil. Çünkü Kuzey Kore ekonomisi dışa tamamen kapalı ve neredeyse hiç üretim yok. Gelirin önemli bir bölümü orduya ve nükleer silah üretimine harcanıyor. Bu yüzden halk temel gıdaları bile yeteri kadar alamıyor. Ancak bu Kim Jong Un için pek geçerli değil. Yağlı ithal peynirlere, içkilere ve kırmızı ete olan düşkünlüğüyle biliniyor. Her yıl milyonlarca dolarlık gıda sadece Kim için ithal ediliyor. Bu yüzden daha otuzlu yaşlarda kalp sorunları yaşaması pek de sürpriz değil. Kim Jong Un babasının vefat etmesinden sonra iki bin on birde göreve geldiğinde ilk işi kendisini desteklemeyen devlet görevlilerini idam ettirmek oldu. Başa gelmesini istemeyen öz amcasını da korkunç bir şekilde idam ettirdiği biliniyor. Bu olay sırasında günlerce aç bırakılan vahşi hayvanlardan biraz yardım almayı da ihmal etmemiş. Ayrıca iki bin on yedi yılında abisi Kim Jong-nam Malezya'da bir havaalanında zehirlenerek hayatını kaybetmişti. Tabii Kim'in karanlık tarafları olduğu kadar normal yönleri de var. Kısa boyuna rağmen iyi basketbol oynadığı biliniyor. Sıkı bir Chicago Bulls hayranı olan Kim, beş kez N B A şampiyonluğu bulunan ünlü basketbolcu Dennis Rodman'la da yakın arkadaş. Sık sık Kim'i ziyarete giden Dennis Rodman hem Donald Trump'la hem de Kim Jong-un'la arkadaş olan dünyadaki tek kişi. Ayrıca Kim pek bilinmese de evli bir adam. iki bin dokuz yılında evlendiği Ri Sol-ju adında bir eşi ve ondan üç küçük çocuğu var. Ancak eşi ve çocukları toplumdan oldukça ayrı bir yaşam sürüyor. Eşi sadece resmi törenlerde gözükürken çocukları neredeyse hiç toplum içine çıkmıyor. Aslında Kim onun ilk adı değil. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Kuzey Kore'yi kuran dedesi Kim Il-sung gibi Kim soyadını taşıyor. Jong ismi de babasının adı olan Kim Jong-il'den geliyor. Kim ailesi Kuzey Kore'de sadece yönetici değil, halk onları tanrısal varlıklar olarak görüyor. Ya da en azından öyle görmek zorundalar. iki bin on bir yılında Kim Jong-il hayatını kaybettiğinde halkın kendini kaybedercesine ağlaması da bu yüzdendi. Eğer liderleri öldüğü için ağlamazlarsa hapis cezası alabilirler. Şehirlerdeki hoparlörlerden sürekli olarak Kim Jong Un lehine propaganda yapılıyor.
Evlerde mutlaka Kim ve babasının portreleri asılı olmak zorunda. Bırakın evde resim olmamasını, bu resimlerin tozlanması bile evdekiler için hapis cezası anlamına geliyor. iki bin on altı yılında Amerikalı bir öğrenci olan Otto Warmbier kaldığı otelden Kim Jong-un posteri çalarken yakalandığı için hapse mahkum edilmişti. on beş yıl ceza alan genç adam yaklaşık bir buçuk yıl sonra ise esrarengiz bir şekilde hayatını kaybetti. Kim Jong-un dedesinden gelen bu sıkı gelenekleri sürdürmekte kararlı. Hatta babasına ve dedesine daha çok benzeyebilmek için estetik ameliyat geçirdiği bile söyleniyor. Bu yüzden saçlarını da onlar gibi kestiriyor. Ayrıca ülkedeki insanların saç stilleri de Kim'in istediği gibi olmak zorunda. Kadınlar ve erkekler saçlarını Kim Jong-un'un belirlediği yirmi civarında modele göre kestirebiliyorlar. Bu modeller dışında bir saçla sokağa çıkmak suç sayılıyor. Erkeklerin saçlarının ise iki santimden uzun olması kesinlikle yasak. Ayrıca Kim Jong-un güvenliğine ve lükslerine de oldukça düşkün. Başkent Pyongyang'ın çeşitli noktalarında nükleer patlamaya bile dayanacak şekilde inşa edilmiş evleri var. Ayrıca bu evlerin altında sığınaklar olduğu ve tünellerle kaçış noktalarına bağlı oldukları biliniyor. Kim Jong-un'un evi o kadar iyi korunuyor ki eve gizlice girmek için bahçeyi saran elektrikli telleri aşmak gerekli. Hatta bazı noktalara mayın döşenmiş olduğu bile biliniyor. Tabii ki bu evin fotoğraflarını çekmek pek kolay değil. Ancak uydu görüntüleri evin ne kadar lüks olduğunu gösteriyor. Öyle ki evin bahçesinde bir futbol sahası ve çok sayıda kaydırak olan bir su parkı bile var. Ancak Kim'e bunlar yetmemiş olacak ki bir de kendisine özel ada yaptırmış. Küçük bir adaya sadece Kim Jong-un için villalar, eğlence merkezi, atış poligonu gibi pek çok yapı inşa edilmiş. Ayrıca Kim seyahat ederken de oldukça iyi korunuyor. Zırhlı makam aracının dışında sürekli özel eğitimli korumalar dolaşıyor ve ortaya bazen ilginç görüntüler çıkıyor. Kim Jong-un, Kuzey Kore'deki hakimiyetini kaybetmemek için ordusuna da fazlasıyla önem veriyor. yirmi beş milyon nüfusu olan ülkenin yaklaşık bir milyon askeri var. Bu sayı nüfusa göre oldukça fazla. Ayrıca ülkenin parasının neredeyse yarısını orduya ve nükleer silah geliştirilmesine harcıyor. Gövde gösterisi yapmak ise en çok keyif aldığı şeylerden biri. Sık sık başkent Pyongyang meydanında askeri geçit törenleri düzenleyip ordusunu dünyaya gösteriyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Her şeyi merak etmeye devam edin ve bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.